Ne yiyorsun Emir?
Çekiyorum.
Ye de bir göreyim. Nasıl yedin kocaman ya? Ye bir daha da göreyim. Hepsini değil, azar azar. Heh. Akıtma ne olur. Ya eline aktı Emir.
Bir şey olmaz, koyma banyo yaptı ya.
Koluna nasıl banyo yaptıralım Emir ya? Koluna damlattın.
O zaman siz anne.
Nasıl sileceğiz Emir? Silince çıkmaz ki o.
Şimdi sıkıyor ama.
Kızacağım sana ya.
Kızma anne.
Kızacağım ya.
Hı hı.
Ama akıtıyorsun ya. Bak kolun hep kırmızı oldu.
Hı hı.
E bak. Bak buraya bak. Bak. Kızacağım ya.
Hı hı.
Çıkmaz onun lekesi ya.
Hı hı. Anne çok.